Kardeşlerim, istikrarla büyüyen bir Türkiye var. Her alanda tarihi başarılar elde eden bir Türkiye var. Yolsuzlukların olduğu bir Türkiye olsa, soruyorum sizlere kardeşlerim, yetmiş dokuz senede altı bin yüz kilometre yol yapılmışken, yolsuzlukların olduğu bir Türkiye'de on senede on yedi bin kilometre bölünmüş yol yapılabilir miydi? Soruyorum sizlere değerli kardeşlerim, yetmiş dokuz senede iki yüz otuz milyar dolar milli geliri olan bir Türkiye on senede bunu sekiz yüz milyar dolar milli gelire yükseltebilir miydi? Ah benim kardeşlerim, Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıfbank, bunların hepsi görev zararı yazıyordu biz gelene kadar. Zarardaydı. Şimdi hepsi kar ediyor. Yolsuzluk olsa bunlar olur muydu? Kardeşlerim, devletin borçlanma faizi yüzde altmış üçtü. Şimdi faiz devlette altı yedi. Ama bu olaylarla bakın yukarı doğru tırmandı. Bunun bedelini kim ödeyecek? İşte bu ihanet şebekesi, bu çeteler, bu örgütler. Toparlarız bunları, hiç endişeniz olmasın. Çünkü biz M H P'den, C H P'nin yavrusu D S P'den, ANAP'tan biliyorsunuz yirmi üç buçuk milyar dolar I M F borcuyla devraldık. Şimdi borç var mı? on dört Mayıs'ta sıfırladık. Üstelik şimdi biz onlara beş milyar dolar borç vereceğiz. Bu noktaya geldik. Yani M H P, yavru C H P, D S P, onlar borçlandılar, biz ödedik. Merkez Bankamızın döviz rezervi neydi? yirmi yedi buçuk milyar dolar. Yolsuzlukların olduğu bir ülkede Merkez Bankası yüz otuz altı milyar dolar bir döviz rezervine çıkabilir miydi? Bunlar bu dönemde oldu. Daha güçlü olacağız. Daha iyi olacak inşallah. Hiç endişeniz olmasın. Rekorlar kıran, on yılların sorunlarını çözüp kararlı şekilde emin adımlarla geleceğe ilerleyen bir Türkiye var. Kardeşlerim, yüzlerce, binlerce baraj ve gölet inşa eden bir Türkiye var. Şimdi buradayız. yirmi altı tane havaalanı vardı. Şimdi elli iki tane havaalanı, havalimanı var. elli iki tane. Ya bunlar durup dururken olmadı be.
İnşallah daha iyisi olacak. Şurada gururuyla, onuruyla, büyüklüğüyle dünyada kendisini hissettiren, kendisinden söz ettiren, ağırlığı ve itibarı olan bir Türkiye var. İşte bu Türkiye birilerini rahatsız etti. Büyüyen Türkiye, yeni Türkiye, faiz lobilerini, kan lobilerini, savaş lobilerini rahatsız etti. Bir yıldır Manisa'ya şehit geliyor mu? Soruyorum, geliyor mu? İşte bu onları rahatsız etti. Çünkü oradan besleniyorlardı. Onlar istiyordu ki gelsin. Gelsin de zil takıp oynayalım istiyorlardı. İşte şimdi bu lobiler, faiz lobisi, kan lobisi, terör lobisi, savaş, kaos lobisi benim güzel ülkemi karıştırmak, benim güzel ülkemde operasyon yapmak, bu aziz milletimin kutlu yürüyüşünü durdurmak istiyor. Değerli kardeşlerim, burada acı olan nedir biliyor musunuz? Burada acı olan Türkiye içinde bir takım çevrelerin, bir takım örgütlerin bu külli saldırıda görev almış olmalarıdır. Tabii bu tuzak dışarıda planlandı. Ama ben sizden bir şey isteyeceğim. Siz sakın beddua etmeyin. Kim olursa olsun etmeyin. Siz dua edin, dua. Dua. Tamam. Onun için ne diyoruz? Şu beddua kavramı var ya. Diyoruz ki bedduaya lanet, duaya davet. Bize yakışan budur. Ve biz şuna inanıyoruz. Müslüman o kimsedir ki elinden ve dilinden diğer Müslümanların emin olduğu insan. Biz böyle bakacağız. Onun için de asla insanlara bu noktada beddua etmeyeceğiz. Ben inanıyorum ki şu karşımdaki onurlu, gururlu millet evelallah bu idrakin içerisindedir.
İzmir Milletvekilimiz Hamza Dağ, İlknur Milletvekili, İzmir Milletvekilimiz Ali Aşlık, İzmir Milletvekilimiz Nesrin Ulema, Uşak Milletvekilimiz İsmail Güneş, Uşak Milletvekilimiz Mehmet Altay, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı eski bakanlarımızdan Güldal Akşit, Manisa Valimiz Abdurrahman Savaş, Kütahya Valimiz Şerif Yılmaz, TOKİ Başkanımız Ahmet Haluk Karabel, Denizli Belediye Başkanı ve Denizli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Osman Zolan, AK Parti Manisa İl Başkanı Sayın Murat Baybatur.
Manisa hazır mıyız? otuz Mart'tan sonra evet, Hüseyin Tanrıverdi kardeşimizle geleceğe yürümeye hazır mıyız? Size emanet ediyoruz. Tamam mı? Evet. Tüm eserler Manisa'mıza ve ilçelerine hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Saygıdeğer konuklar, değerli hemşehrilerimiz, Manisa'da yapımı tamamlanan eserlerin toplu açılışı